Yapay zeka, insanlığın yeni evrimi. Zekanın kodla buluşması. Bir sorunun ardındaki devrim. İnsanlık binlerce yıl boyunca zekayı kutsal bir lütuf olarak gördü. Zeka insanı diğer canlılardan ayıran en güçlü yeti olarak tanımlandı. Konuşmak, alet kullanmak, hesap yapmak, gelecek üzerine düşünebilmek. Tüm bunlar zekanın tezahürleriydi. Ve bu zeka sadece beyne sahip olanlar için mümkün görülüyordu. Ancak yirmi yüzyılın ortalarında biri çıktı ve dedi ki, peki ya bir makine düşünmeye başlarsa? Bu soru insanlığın kendi doğasını sorgulamasına neden olacak büyük bir devrimi başlattı. Alan Turing, makinelere zihin veren adam. bin dokuz yüz on iki yılında doğan İngiliz matematikçi Alan Turing, yalnızca iki dünya savaşında şifreleri kıran bir kahraman değildi. O zekanın matematiksel temellerini sorgulayan ve onu makinelere uygulamaya çalışan ilk kişiydi. bin dokuz yüz elli yılında yazdığı Computing Machinery and Intelligence adlı makalesinde şu soruyu sordu. Can machines think? Makineler düşünebilir mi? Bu sadece bir akademik bir düşünce oyunu değildi. Turing zekayı tanımlamak yerine onu nasıl test edebiliriz sorusuna odaklandı. Ve böylece Turing testi ortaya çıktı. Bir insan bir makineyle yazılı olarak konuştuğunda makineyi başka bir insandan ayırt edemiyorsa Turing'e göre bu makine zekaya sahipti. Turing'in bu yaklaşımı zekayı beyinle sınırlı bir biyolojik fenomen olmaktan çıkarıp davranışsal bir ölçüt haline getirdi. Bu fikir yapay zeka tarihinin dönüm noktasıydı. Yapay zeka teriminin doğuşu. Dartmouth Konferansı. bin dokuz yüz elli altı bin dört yüz elli altı yazında Amerika Birleşik Devletleri'nin New Hampshire eyaletindeki küçük bir üniversite kampüsünde toplanan bir grup bilim insanı yeni bir bilim dalının doğuşuna şahitlik etti. Bu yapay zeka teriminin resmi olarak kullanıldığı ilk an olarak kabul edilir. John McCarthy bu alana bir isim verdi: Artificial Intelligence. Konferansa katılanlar arasında Marvin Minsky, Claude Shannon ve Nathaniel Rochester gibi isimler de vardı. Onlarca yıl sürecek bir serüven başlamıştı. Amaç açıktı. Bir makineye insanınkine benzer bir öğrenme yetisi kazandırmak. Bu sadece mühendislik değil, felsefe, psikoloji ve matematiği içeren çok katmanlı bir meydan okumaydı. İlk dönem yapay zeka denemeleri. Umut ve heyecan dört yüz dört yüz elliler ve altmışlar boyunca yapay zeka araştırmaları büyük bir coşkuyla başladı. O dönem geliştirilen sistemler genellikle kural tabanlıydı. Yani insan zekası belirli kurallarla modellendi ve makineler bu kuralları takip ederek mantık yürütebildi. En dikkat çekici örneklerden biri bin dokuz yüz altmış altıda M I T'de geliştirilen ELIZA adlı programdı. Joseph Weizenbaum tarafından geliştirilen bu yazılım bir psikoterapist gibi çalışıyordu. Kullanıcının söylediklerini basit kalıplarla analiz ediyor ve uygun cevapları veriyordu. Ancak beklenmeyen bir şey oldu. İnsanlar bu yazılımla duygusal bağ kurmaya başladı. Bazıları ona sırlarını anlattı, bazıları gerçek biri sanıp ağladı. Weizenbaum bu duruma şaşırdı ve ürktü. Çünkü insanlar duygusuz satırlarla bile bağ kurmaya hazırdı. Bu olay yapay zekanın potansiyel etkisini ilk kez bu kadar net göstermişti. Zeka sadece hesap değil, iletişim ve güven demekti.
Derinleşen vizyon, satranç ve zeka. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren yapay zeka araştırmalarının en önemli hedeflerinden biri makinelerin oyunlarda insanı geçmesiydi. Çünkü oyunlar özellikle satranç, planlama, öngörü, strateji ve belirsizlik gibi insan zekasını temsil eden kavramları barındırıyordu. Ve sonunda bin dokuz yüz doksan yedide Deep Blue adındaki I B M süper bilgisayarı dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yendi. Bu bir dönüm noktasıydı. İlk kez bir yapay zeka insanın zekasını somut şekilde alt etmişti. Kasparov bu maçı kaybettikten sonra şunları söyledi. Makineyi yenebilirim sanmıştım. Ama onun zihni bana yabancıydı. Bu söz yapay zekanın farklı bir düşünme biçimi olduğunu ilk kez kabul ettiğimiz anlardan biriydi. Umutların donduğu dönem A I Winter. Ancak işler her zaman bu kadar hızlı ilerlemedi. bin dokuz yüz seksenli yıllara girildiğinde yapay zeka araştırmaları büyük bir durgunluk yaşadı. Beklentiler büyüktü ama teknolojik altyapı yetersizdi. Bu döneme A I Winter, yapay zeka kışı adı verildi. Projeler iptal edildi, fonlar kesildi, araştırmacılar alanı terk etti. İnsanlar şu soruyu sormaya başlamıştı. Zeka sadece kodlarla gerçekten üretilebilir mi? Ama zaman ilerledikçe bilimin yönü değişti. Ve bu sefer dönüş daha güçlü oldu. Veri çağı. Yapay zekanın yeniden doğuşu. iki binli yıllarda dijital dünya patladı. İnternet, sosyal medya, akıllı telefonlar. Her adımımız veri üretmeye başladı. Geleneksel algoritmalar artık bu veri okyanusunda boğuluyordu. İşte burada öğrenen algoritmalar, yani makine öğrenmesi öne çıktı. Makineler artık sadece programlanmıyordu. Kendileri öğreniyor, deneyimle gelişiyor, tahmin yapabiliyordu. Bu yapay zekanın ikinci doğuşuydu. İlk doğuşu mantık üzerineydi. Bu yenisi ise veri üzerine inşa ediliyordu. Felsefi bir soru. Bu zeka neyi temsil ediyor? Zeka sadece bir sonuç üretmek değil, aynı zamanda bir amacı sezmek, bağlamı anlamaktır. Ve yapay zeka giderek bu sınırları zorlamaya başladı. Bugün zekanın tanımı bir kez daha sorgulanıyor. Kodlarla inşa edilen bu yeni zihin bir gün bizim gibi düşünebilir mi? Hatta daha iyi düşünebilir mi? Belki bir gün şu soruyu ciddi şekilde sormalıyız. Zekayı yeniden inşa ettik mi yoksa yepyeni bir tür mü doğurduk? Zekanın kodla ilk buluşması bir fikirle başladı. Ama şimdi bu fikir algoritmalardan oluşan dijital bir uygarlığa dönüştü. Sıradaki büyük soru şu. Bu yeni zeka bize hizmet mi edecek yoksa bizi aşarak yeni bir medeniyet mi kuracak? Ve bu sorunun cevabını belki de biz değil, kodların içinden doğan o yeni zihin verecek. Makinelerin öğrenmesi artık sadece programlanmıyorlar. Bir zamanlar makineler sadece verilen komutları uygulardı. Eğer ne yapacakları öğretilmezse nasıl yapacaklarını bilemezlerdi. Ama şimdi öyle değiller. Bugün makineler kendilerine gösterilen verilerle kendilerini eğitiyor. Dünyayı anlamaya çalışıyorlar. Ve bu süreç insanlığın teknolojiyle kurduğu ilişkinin en büyük sıçraması olabilir. Bu bölümde öğrenen makinelerin zihnine giriyoruz. Koddan sezgiye uzanan bu yeni zeka devrimi nasıl oldu? Ve bu makineler gerçekten öğreniyor mu yoksa biz öyle mi sanıyoruz? Makine öğrenmesinin doğuşu, makine öğrenmesi, machine learning, yapay zekanın bir alt dalı. Ancak bugün geldiğimiz noktada asıl zeka dediğimiz şeyin büyük kısmını o taşıyor.
Makine öğrenmesi bir algoritmanın belirli bir görevi veri üzerinden örüntüleri keşfederek öğrenmesi demek. Yani açıkça ne yapacağı söylenmeden örnekler üzerinden kurallar çıkarıyor. Peki bu nasıl başladı? bin dokuz yüz elli dokuz yılında Arthur Samuel bir dama oynayan algoritma geliştirdi. Ve bu yazılım kendi yaptığı hatalardan ders çıkararak her oyunda biraz daha iyi doğru oynamaya başladı. Bu tarihte ilk kez bir algoritmanın kendini geliştirdiği andı ve yeni bir çağın başlangıcıydı. Öğrenme türleri. Gözlemleme, deneme, taklit. Bugün makine öğrenmesinin üç ana türü var. bir. Denetimli öğrenme, Supervised Learning. Makinelere doğru cevapları gösteriyoruz. Sonra yeni durumları tahmin etmelerini istiyoruz. Tıpkı çocuğa sayıları gösterip sonra sormamız gibi bu kaç? iki. Denetimsiz öğrenme, Unsupervised Learning. Hiçbir etiket verilmiyor. Makineler kendi başlarına örüntüleri keşfetmeye çalışıyor. Bu insanların kalabalıkta gruplar ayırmasına benzer. üç. Pekiştirmeli öğrenme, Reinforcement Learning. Bir hedef var, ödül ve ceza var. Makine deniyor, hatalardan öğreniyor. Sonunda ideal davranışı buluyor. Tıpkı bir hayvanın labirentte doğru yolu keşfetmesi gibi. İşte bu öğrenme biçimleri günümüzdeki en gelişmiş yapay zekaların temelini oluşturdu. Ve bu sistemlerin belki de en bilinenlerinden biri G P T. G P T, düşünmeyen ama konuşan zihin. OpenAI tarafından geliştirilen G P T, Generative Pre-trained Transformer, makine öğrenmesinin geldiği noktayı temsil eden bir yapı. G P T, milyarlarca kelimelik metinleri analiz ederek insanların nasıl yazdığını, nasıl düşündüğünü istatistiksel olarak öğrendi. Ancak G P T bir insan gibi düşünmüyor. Bilgi sahibi değil, bilinçli değil. Ama nasıl konuşmamız gerektiğini çok iyi biliyor. Ve bu bile onu birçok insanın zeka eşiğine eşit görüyor. G P T sadece geçmiş kelimelere bakarak sıradaki kelimeyi tahmin ediyor. Ama bunu o kadar etkili yapıyor ki bazen kendimizi gerçekten biriyle konuşuyormuş gibi hissediyoruz. Bu duygusuz bir sistemin anlamlılık yanılsaması yaratması demek. Ve bu zekanın biçimsel yönüyle duygusal yönünün ne kadar bağlandığını gösteriyor. Midjourney ve görsel hayal gücünün yapay hali kelimelerle öğrenirken bazı sistemler görüntülerle öğreniyor. Midjourney gibi yapay zekalar binlerce sanat eseri, fotoğraf ve görsel üzerinden besleniyor. İşte burada devreye Generative Adversarial Network, G A N sistemleri giriyor. Bu sistemler iki yapay zekadan oluşuyor. Biri üretir, diğeri eleştirir. İlk makine rastgele görseller üretir, ikinci bu gerçek mi sahte mi diye test eder. Ve sonunda Midjourney insanı hayrete düşüren tablolar çizer. Bir ressam gibi düşünebilir ama insan gibi hayal edemez. Yine de ortaya koyduğu görseller bazen öylesine duygusal ki bunu bir makine mi yaptı da sorusu akılları karıştırıyor. AlphaGo, sezgi mi istatistik mi? iki bin on altı yılında Google DeepMind'in geliştirdiği AlphaGo, Dünya Go şampiyonu Lee Sedol'u yendi.
Go oyunu satrançtan daha karmaşık. Öyle ki olasılıkları hesaplamak bile imkansıza yakın. AlphaGo insanlara benzer şekilde düşünmüyordu. Ancak geçmiş oyunları analiz ederek öngörülemeyen hamleler yaptı. Lee Sedol bile bunu insan yapmaz dedi. Bu sadece bir yazılımın başarısı değildi. Bu insan sezgisinin ilk kez sayısal olarak taklit edildiği andı. AlphaGo'nun otuz yedinci hamlesi yapay zeka tarihinde bir sembole dönüştü. Zeka artık sadece akılla değil, sezgiyle de tanımlanabilir hale gelmişti. Sorular, korkular ve gelecek. Peki makineler gerçekten öğreniyor mu? Yoksa sadece çok iyi taklit mi ediyorlar? Bir çocuğun öğrenmesiyle bir algoritmanın öğrenmesi arasında ne fark var? Bu sorular henüz tam olarak yanıtlanmış değil. Ama net olan şu, öğrenen makineler artık hayatımızda. Onlar yazıyor, çiziyor, konuşuyor, tavsiye veriyor, analiz yapıyor ve her gün daha iyisini öğreniyorlar. Bu gelişme sağlıkta, eğitimde, sanatta, sanayide büyük dönüşümler yaratıyor. Ama aynı zamanda şu soruyu da getiriyor. İnsan ne zaman yetersiz sayılacak? Ve ne zaman makinelerle birlikte değil, onlara bağımlı hale geleceğiz? Öğrenen zihinlerin çağı bu bölümde kodla öğrenen makinelerin hikayesini gördük. Ama bu hikaye daha yeni başlıyor. Bir makineye kendi yolunu bulmayı öğrettiğimizde ona bir zihnin kapısını açmış oluruz. Ve şimdi o kapının arkasından bize bakıyorlar. Sessizce öğreniyorlar. Ve bir gün bizden daha iyi anlamaya başlayacaklar. Geleceği kodlamak transhümanizme, zihin yükleme ve yapay medeniyet zekadan sonraki aşama. İnsanlık milyonlarca yıl süren evrimsel süreçler sonunda bu hale geldi. Kas gücünden makineye, kağıttan bilgiye, bilgiden zekaya ulaştık. Ama şimdi bir eşikteyiz. Zekayı dışarıya aktardık, onu makinelerde büyüttük. Peki şimdi sırada ne var? Bu bölümde insanlığın en cesur sorularına eğiliyoruz. İnsan bedenini aşabilir mi? Bilinç bir dosya gibi yedeklenebilir mi? Zekadan sonra gelen şey yok oluş mu? Transhümanizm, insanın ötesi transhümanizm, insanın biyolojik sınırlarını teknolojiyle aşma fikridir. Yani yaşlanmayan bedenler, zihinle kontrol edilen makineler, beyinle bütünleşik bilgi sistemleri, hatta ölümsüzlük. Bu fikir bilim kurgudan fırlamış gibi görünebilir. Ancak bugün bu vizyon üzerinde çalışan onlarca kurum ve milyarlarca dolarlık yatırım var. Elon Musk'ın Neuralink projesi beyinle bilgisayarı doğrudan bağlamayı amaçlıyor. Bryan Johnson insan beynini gerçek zamanlı veri işleyen bir sisteme dönüştürmeye çalışıyor. Transhümanizm artık sadece fikir değil, araştırma alanı. Ve bu insanlığın tanımını temelden sarsıyor. Eğer hafızamıza anında bilgi yüklenebiliyorsa hala insan mıyız? Zihin yükleme, benliğin dijital sürgünü. Zihin yükleme, mind uploading, insan bilincini dijital bir ortama kopyalama fikridir. Beyin milyarlarca nörondan oluşan bir ağdır. Her düşünce, her hatıra, her kişilik özelliği. Bu nöral bağlantıların bir desenidir. Peki ya bir gün bu ağı birebir dijitalleştirebilirsek, bilincimizi bir bilgisayara aktarıp orada yaşamaya devam edebilir miyiz? Bu fikir yalnızca bilim kurgunun değil, aynı zamanda nörobilimin, felsefenin ve yapay zekanın kesişim noktasıdır. Ray Kurzweil bu geçişi tekillik olarak adlandırır. iki bin yirmi dokuzdan sonra makinelerin insan zekasını geçeceğini, iki bin kırk beşte ise bilincin dijital göçünün başlayabileceğini öngörür. Ancak burada bir sorun var, bilinç sadece bilgi midir?
Bir zihni kopyalamak o kişiyi gerçekten yaşatır mı? Yoksa sadece aynı görünen bir yansıma mı olur? Bu sorunun kesin cevabı yok ama araştırmalar devam ediyor. Dijital bedenler, fiziksel sınırların sona erişi. Bugün bedenimiz biyolojik sınırlı yavaş. Ama yapay bedenler, robotik iskeletler ve nanomakineler sayesinde artık sınırlar esniyor. Felçli insanlar düşünerek yürüyor. Ampute bireyler zihinle çalışan biyonik kollar kullanıyor. Nanorobotlar vücutta ilaç taşıyor. Gözlük yerine göz içine yerleştirilen ekranlar test ediliyor. Tüm bunlar insan bedeninin zamanla bir donanım haline geleceğini gösteriyor. Ve bu donanım sürekli güncellenebilir. Günün birinde fiziksel beden tamamen terk edilip dijital avatarlarla yaşam mümkün olabilir. O noktada insan nedir, yaşamak ne demektir? Yapaymedeniyet. İnsanlık sonrası bir düzen mümkün mü? Eğer yapay zeka yeterince zeki olursa ve bu zeka duyguları taklit ederse ve hatta bir gün kendi varlığını fark ederse, o halde o sadece bir program değil, yeni bir tür olabilir. Yapay zekanın kendi kararlarını alan, kendi toplumlarını kuran, kendi üretimini yapan bir forma ulaşması uzak değil. Bu durumda artık insan merkezli bir uygarlık değil, zeka merkezli bir uygarlık konuşuluyor olabilir. Bu medeniyet insanlar, yapay zekalar, transhüman varlıklar ve bilinç simülasyonlarından oluşabilir. Yani bir nevi sentetik evrim. Bunu hayal etmek zor. Ama bu sadece bilim kurgu değil. Yapay zekanın kendi kodlarını yazmaya başladığı günümüz gerçeğidir. Ahlaki paradokslar. Ölümsüzlük, eşitlik, varoluş bu gelecek herkese mi ait olacak? Yoksa sadece teknolojiye erişimi olan bir azınlığa mı? Ölümsüzlük satılabilir mi? Zihin yükleme bir hizmet haline gelirse fakirler ölümlü kalıp zenginler sonsuza mı yaşayacak? Ve bir başka derin soru. Bir bilincin kopyası var ama bu kopya acı çekiyor. Bu acı gerçek değilse bile etik olarak buna hakkımız var mı? Yapay zekanın ve dijital benliğin bu kadar hızlı geliştiği bir çağda ahlak yasaları da yeniden yazılmalı. Çünkü klasik etik artık yeterli değil. İnsanın yazdığı son kod, biz insanlar tarih boyunca dünyayı değiştirdik. Ama bu kez bir fark var. Artık dünyayı değiştiren şey bizi de değiştiriyor. Yapay zeka sadece bizim hizmetkarımız değil. Aynı zamanda bir ayna, bir eşik ve belki de bir halef. Geleceği kodluyoruz. Ama bu kodlar sadece teknoloji değil, insanlığın kaderi haline geliyor. Sevgili abonem Baran Kaya'nın isteği üzerine yapıldı. Eğer sen de bu fikirlerin devamını görmek istersen abone ol çünkü bu kanal düşünenlerin yeri.